Bir daha bir, bir daha.
Size bir haberim var, gelin.
Ne?
Ne biliyor musunuz? Şu anda isterseniz kum alanında oynayabilirsiniz. Koşun. Hadi gelin bakalım. Hadi geçebilirsiniz.
Anne böyle basayım mı?
Evet, şimdi kum alanına gidiyoruz.
Anne bay bay.
Dur ben de geleceğim biraz.
Tamam tamam biraz.
Evet. Şimdi kum alanındayız. Atmadan oynayalım, tamam mı oğlum? Neyle oynayacaksın Ege?
Böyle anne ben bunlar hadi gel. Onları ben biraz
Ege bak, burada kazmalar var. Kovalar var. Onlarla da oynayabilirsin. Ege şu an o kadar şaşırdı ki <laughs> neyle oynayacağını. Bakıyor arkadaşlar, bakın kocaman kamyon aldı şimdi. Evet. Onu mu dolduracaksın? Şimdi kazmasını da aldı. Onu dolduracak.
Ama benim kamyonum. O benim, o benim kamyonum. Diğeri senin.
Evet, hadi kamyonlarınızı doldurun bakalım kumla. Başka büyük kürek var mı acaba Ege?
Ha?
Başka büyük kürek var mı?
Yok. Baba.
Ha, evet o varmış. Bak büyük. Bak.
Aa.
Evet. Başka var mı? Dur ben bakayım sana. Sen elindekiyle doldur.
Ben gördüm.
Ben şimdi Ege'ye büyük bir kazma arıyorum. Ege bak, burada var aynısı. Şimdi aldım. Ege'yi götürüyorum. Al bakalım. Bakın.
Nereye boşaltacaksın onları? Doldurunca?
Buraya.
Buraya mı?
Evet. O.
Oo, bu da çok büyükmüş. Ama bu bununla birleşik, biliyor musun? Şöyle çekebilirsin bunu. Bak. Kocaman. Evet, oraya mı boşaltacaksın?
Öyle değil.
Tamam, boşaltalım.
Al tutunu.
Gel. Tamam, ben tutuyorum. Evet, bravo. Ege bütün kumlarını boşalttı.
Artık bunu ben sileceğim.
Hadi gel sür. Bak şurada da var sarısı.
Ama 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 ya anne boş kaldı.
Tamam, tekrar doldurursun sen.
Hemen kullan.